üç, iki, bir. Ne dedin sen çat, ne dedin sen çat. Geldik diye tahmin ediyorum. Hemen oyun ekranına geçeceğim. Kameranın açısını bir güzel ayarlayayım. Tamam. Sesteki gecikme varsa hiç düzeltmedim. Artık ne olacağına bakacağız. Bilmiyorum artık. Kim izliyor lan zaten? Oyuna geçenizi Tufan da oyunda. Discord'a da girelim. Tabii şimdi oyunda olduğu için o Kekalizer. Mouse'un ayarını değiştirdim.
Losing isn't fun. That
Bu hayvan oğlu hayvan. Kayıtlardayken de söyleyeyim de. Tövbeler ederek gitmişti.
losing isn't fun. That's why I don't do it.
Tövbeler ederek gitmişti. Bak hayvana bak. Bannerlar, bir şeyler. İşte bilmem neler. Hayvan oğlu hayvanın tekisin sen Tufan. Kayda geçsin. Bu kim oğlum?
Losing isn't fun.
Training yap diyor bana. Yapsam mı? Yapmam şimdi, videonun içinde de training oynanmaz. Ayıp. Mouse'u çok yavaşlandırdım. Rahat oynar mıyım diye. Allah büyük oynayamam büyük ihtimalle. Zaten oynayamadığımızın kaydını alıyoruz biz insanlara göstermiyor. Bak oynayamıyoruz biz, işte bu da kaydı demek için. Yersen. Bu ne ya? Koda yazıyor. Koda. Niye otuz bir peki? Enforcer. Ya şu askeri bir üniformanı almak ne kadar zor arkadaş. Normal yeşille Sahara.
Tamamen Tufan'ı bekliyoruz. Burada bir takım şeyler veriliyor. Bunları parayla da satın alabiliyorsunuz. Tamamen görüntüsel. Ha, bu zaten satın alanlar. Aa! Bu alınan kıyafetler, şunlar bunlar bir şeyler arkadaşlar yaş boku ikiye ayırmıyor. Haberiniz olsun yani. Robotun üstünde acil durum tahliye diye bir şey var. Çekiniz diyor. Niye tahliye diyor ki? Arkada içkiler var, rakılar var, biralar var. Allah Allah, saçma sapan şeyler. Episodlar var. Bunlara baktım. Bir bok yok, anlamadım. Ha. Ketçap. Ketçap. Epilog. Ya şunlar o kadar para seslendirmemişler bile. Bu ne amına koyayım? Ne oldu şimdi? Bunu okuyunca. Okuduk mu? Onu seslendirmekle uğraşmamışlar bile. Bu ne? Hide phone. Lobby'de. Pezevenk invite atıyorum. Apex şeye gelsin. Discord'a gelsin.
Bu ne? Kes kes kes. Katıl. Bana bir Discord şeyi olmuş da. İki kişi. Alo.
Bir iki el gireceğiz, sonra seninle gireceğim ben.
Yo hatta Elf'ın da eksik alacağım ya. Bir el atalım da galiba.
Ha, okey.
Dur ama kaybolma. Bir iki el atacağız en fazla.
O zaman şöyle bir şey yapayım ben. Şimdilik buradan çıkayım. Kanala geçeyim geri.
Tamam.
Orada buluşuruz o zaman lan.
<clears throat> Yayın yapacak mı?
Yapıyorum zaten şu an. Ortam ortasındayım.
Tamam. O zaman bir iki el atalım. İki en fazla. Sonra geliriz. Tamam.
Tamam tamam hadi. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hiç bu yayına lüzum yok. Boşuna internette kapı akmasın. Yayını durdurayım. Bu ibne gelince açarım. Ama bunlar da kalsın. Tufan ibnesi.